Sanat. Yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek, bizim diyarımızda bin bir baharı saklar. Kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek, incinir düz caddede dağda gezen ayaklar. Sen kubbesinde ince bir mozaik arar da gezersin 40 asırlık bir mabedin içini. Bizi sarsar bir sülüs yazı görsek duvarda, bize heyecan verir bir parça yeşil çini. Sen raksına dalarken için titrer derinden, çiçekli bir sahnede bir beyaz kelebeğin. Bizim de kalbimizi kımıldatır yerinden, toprağa diz vuruşu, dağ gibi bir zeybeğin. Fırtınayı andıran orkestra sesleri bir ürperiş getirir senin sinirlerine. Istırap çekenlerin acıklı nefesleri bizde geçer en hazin bir musiki yerine. Sen anlayan bir gözle süzersin uzun uzun yabancı bir şehirde bir kadın heykelini. Biz duyarız en büyük zevkini ruhumuzun, görünce bir köylünün kıvrılmayan belini. Başka sanat bilmeyiz karşımızda dururken, söylenmemiş bir masal gibi Anadolu'muz. Arkadaş, biz bu yolda türküler tuttururken, sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz.